Merhabalar sevgili dinleyenler. Akra'dan Evlilik Okulu'ndan hepinize selamlar, muhabbetler. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocam stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam nasılsınız?
Allah'a şükür, çok şükür, sağ olun.
Hocam epeyce mesaj geliyor. Bugün de yine dinleyicilerimizden gelen mesajlar arasından derlediğimiz, süremiz yettiğince konuşacağımız konular var. Arzu ederseniz ilk dinleyicimizin sorularını aktarayım ben size.
Tamam.
Dinleyicimiz şöyle bir mesaj atmış. Selamünaleyküm, ben 4,5 yıllık evliyim. Eşim kolay şekilde yalan söylüyor. Defalarca konuştuk, yeri geldi kavga ettik. En sonunda yalan söylersen ayrılırım senden dedim. Aradan bayağı zaman geçti, yine söyledi. Bu sefer boşanalım artık, böyle olmuyor, olmayacak dedim. Sen yoksan ben de yokum dedi. Konuştuk, tekrar söz verdi ama ne yapacağımı bilmiyorum. Tekrar yalanını yakalarsam ayrılmalı mıyım yoksa anlasam da söylememeli miyim diye dinleyicimiz sormuş hocam.
Evet. Evet, bu soru tabii ilginç bir soru. Burada yani yalan konusundaki hassasiyeti güzel bir şey.
Hı hı.
Benim anladığım kadarıyla soran kadın eş.
Evet, evet hocam.
Erkek yalan söylüyor.
Evet.
Zaten şeylerde de yalanla ilgili yapılan istatistiklerde de yalanların %70'ini erkekler söylüyormuş. Onu söyleyeyim.
Hmm. İlginç bir istatistik hocam.
Yani ilginç yani, öyle bir şey de var. Literatürde öyle bir bilgi de var. Ama yalan söylemeyle ilgili bir kavramları bir düşünürsek, yani insan yani neye yalan diyeceğiz? Yani yalan ayrı, yanlış ayrı. Yalan diyeceğiz.
Hmm.
Yalanda şu var. Yani mesela çocuklar 4-5 yaşına kadar doğruyu bilmedikleri için söylediklerinin çoğu biz yalan zannederiz.
Hı hı.
Aslında onlar doğruyu test ediyorlar. Yani bir anneye bir şey söylüyor, annenin tepkisine göre ha, bu doğruymuş, bu yanlış diyor. Babaya bir şey söylüyor, bu doğruymuş, doğruymuş.
Hmm.
Eğer anne baba öyle durumlarda yalana onay verirse çocuk yalanı yöntem olarak benimsemeye başlıyor.
Hmm.
Yani hak arama ve sorun çözme yöntemi olarak öğrenmiş oluyor çocuk küçük yaştan.
Evet, evet.
Yani yalan belki küçük ama büyük yangınlar gibi küçük bir kıvılcımla başlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani büyük şeyler, kötülükler gibi küçük bir adımla başlar.
Evet, evet,
Onun için yalan o açıdan bütün kötülükleri bir odaya doldursanız kapısını yalan açıyor.
evet.
Öyle bir şeydir bu yalan. Yani,
Hocam burada peki o zaman yani iki eş arasında böyle bir yalan üzerinde bir sorun yaşanıyor. Buraya tekrar gelelim tabii, daha konuşacağız burayı ama o zaman öncesinde yani dinleyicilerimize, küçük çocuğu olanlara özellikle tavsiye açısından, yani yalan sonradan insanın aklı başına gelince tercih ettiği bir şey değil o zaman. Yani küçük yaştan itibaren nasıl ağlamayı bir yöntem olarak bir şey yaptırmak için koyuyor, yalan da o hale geliyor.
evet. Yalan da o şekilde yalan öğrenilen bir durum. Çocuk çünkü mesela çocuk eline suyu alır, bardağa döker. Biz sanarız ki yaramazlık yapıyor. Hayır, o çocuk Yer çekimine karşı kaslarını geliştiriyor.
Hı.
Beyin onu öğreniyor.
Hı hı.
Yalanda da sosyal öğrenme yapıyor çocuk. Bir şey söylüyor. Anne yalanını onaylarsa o yalanı devam ettiriyor.
Hı hı.
Onaylamazsa orada sosyal sınırları öğreniyor çocuk.
O zaman çocuğun böyle ilk yaptığı şeylere, denemelerine falan çok tepki göstermemek, anlamak mı lazım?
İşte öyle durumlarda hani bazıları diyor ki çocuk ağladığı zaman ona yalan söyleyin, şunu alacağım, bunu alacağım deyin diye söylerler.
Hı hı hı.
O çocuk belki o anda susar, yani susar fakat bu sefer de çocuk da anneye güven zayıflar.
Hı hı. Hı.
Bir müddet sonra anne değer yapmazsa çocuk sesini yükseltmeye başlar. İnanmamaya başlar anneye. Bir çocuğun anneye inanmamasından daha kötü bir örnek olur mu çocuk için?
Evet.
Onun için burada çocuğa onu öyle demek, yalan söylemeden mümkün olduğu kadar dikkat odağını değiştirmek diyoruz çocuğun. Eğer susturmak istiyorsan yalan söylemek yerine şunu alacağım bunu alacağım demek yerine hemen ilgi odağını, dikkat odağını değiştirin, zaten susar çocuk o anda.
Hı hı. Hı.
Bu gibi yöntemler var. Yalanı eğitimde ve yöntem olarak kullanmamak önemli. Yani buna şuradan geldim.
Evet.
Ailedeki yalanda da çoğu zaman çocuklukta öğrenilmiş otomatik davranışlar oluyor.
Hı. Hı hı.
Yani yalan söylememenin, dürüstlüğün prim yaptığı bir aile ortamında büyümüş mü büyümemiş mi? Eşine baksın önce onu.
Hı.
Yani eğer öyle bir aile ortamında büyümüşse bu yalanın doğal kabul edildi, o onu şey yapıyor, bilmiyordur.
Hı hı.
Bu evlilik olgunluğu yok demektir onda, öyle bir şeyse. Söylediği yalanların listelemesini çıkarması lazım. Şimdi hemen burada yalan söyle, boşanalım artık öyle olmuyor demek yerine gene söz verir, gene büyük ihtimal o gene söz verecek, gene yalan söyleyecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun yerine onu tehdit olarak, boşanmayı tehdit olarak kullanmak evlilikte şeydir, en tehlikeli iştir.
Hı.
Yani çünkü yapamayacağım bir şey söylemiş o. O da deneyecek, nasılsa öyle diyor ama dönüyor diyecek, gene devam edecek.
Hı hı.
Halbuki o evlilikte şeydir, çok son çaredir o.
Evet. Evet.
Artık evlilik tartışması haline dönüştürmek her bir şeyi. Onun yerine şöyle yapabilir burada. Şunu yapabilir. Yalan söylediği zaman mesela bak, ben senin söylediğin yalanları listeliyorum diyecek.
Hı.
Bugün şu gün şu konuda yalan, şu konuda yalan, şu konuda yalan.
İşte geliyorum dedin, gelmedin.
Ondan sonra gelmedin, şunu yaptın.
Alacağım dedin, almadın.
Bunları listeleyecek.
Hı.
Bak yalan söyledin diyecek ve o diyecek yalan söylediği zaman eşim biliyor, farkında.
Hı.
Ya onun içinde vicdanında durdurucu yok. Hani internal stopper deniyor. Bazı insanların vicdanında iç durdurucu vardır. Bu süperego'da denilen hani vicdani bir durdurucu.
Evet hocam.
Bazılarında bu yoktur. Dış durdurucu gerekir.
Hı hı.
External stopper deniyor. Dış durdurucu gerekir. O da işte o kişi içten kendi işte o konuda şey yapamıyor ki bu bizim kültürümüzde şey diye geçiyor. Nefs-i emmare diye geçiyor.
Hı.
Nefs-i emmare yani kötülüğü emreden. Yani kötülüğü ister o, çıkarını ister, o anda hoşuna gideni ister, yapmak ister. Ve yalanda bir şu vardır. Yalanda bir aldatma niyeti vardır ve bir amaç vardır.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa hastalıklı olan patolojik yalanlar da vardır. Mitomani mesela.
Hı.
Orada aldatma niyeti yoktur. Kişi yalan söylemekten özel bir zevk alır. Hikayeleme yapar.
Hı.
Uydurur, anlatır. Etrafındakiler inanınca da acayip hoşuna gider. Öylece psikolojik tatmin olur. Bir çıkar beklentisi yoktur orada.
Hı hı.
Maddi çıkar yoktur. Psikolojik bir tatmin vardır.
Hı.
Bu mitomani deniyor hasta. Yani çocuklarda olur bunu dener.
Hı hı.
Anne baba buna şey olursa, teşne olursa daha çok artar. Onun için yani yalanda böyle yalanın prim yapmadığı bir kişilik tipi sergilerse taraflardan birisi, diğer taraf seviyorsa onu değişmeye başlar.
Hı.
Şimdi burada yani ben sensiz yapamam, yoksan ben de yokum demesi onun demek ki seviyor.
Hı hı.
Aile bağına, birliğine önem veriyor demektir. Bu durumda bu sevgiyi şey olarak böyle kontrol sistemi olarak kullanması gerekiyor. Yani listeleyecek, yani bir çocuğu eğitir gibi eşini eğitecek. Burada büyük ihtimal eşi uzamış ergenlik.
Hı.
Yani erkeklerde var ergenliği, erkeklerde 40 yaşına kadar bitebiliyor ergenlik. Biliyor musun? Evleniyor, gene kafasına göre yaşamak istiyor.
Hı.
Halbuki uzamış ergenliğin.
Belirtileri ne olabilir hocam peki bunun? Evet.
Uzamış ergenliğin şöyle mesela ya evde bir çocuk varsa iki çocuk var kabul edeceğim diyoruz öyle vakalarda.
Hı hı.
Yani onu çocuk eğitir gibi böyle durumlarda taraflardan birisinin şey gibi bilgece davranmayı öğrenmesi lazım. Yani burada yani onaylamaması lazım yanlışları.
Hocam zaten hani hı hı.
Küçük ben artık o da idare edeyim, seviyorum nasıl deyip yalanlarına göz yumarsa o büyür.
Hı. Evet.
Bu arada bak yalan dedin. Yani şu anda bunu not alıyorum bir kenara ama bunu unutmuyorum. Yani evliliğin geleceği için senin şu yanlışına katlanıyorum, bunu bilesin derse, yani her yalan söylediği zaman onaylamadığını bilirse içinde o iş durdurucu gelişir.
Evet. Hı hı. Ha.
Çocuk eğitimi gibi. Yani burada hemen kullandığı yöntem son derece yanlış ve tehlikeli. Boşanır mıyım demek.
Ki hocam mesela boşanırım deyip boşanmaması da aslında şey değil mi hocam? Hani çocuk eğitimine benzettiniz ya. Ailedeki gibi yani sen bir tehdit ettin, o da denedi, tekrar yalan söyledi.
Ha, aynen öyle.
Bu sefer yine olumsuz bir pekiştirme.
Belki o yaptıkları deneme işte.
Heh.
Ya onun da evlilik olgunluğu yok belki, deneme.
Hı.
Yani o çocuklar çok kolay avcı kadınların tuzağına düşer o erkek.
Hı.
Bak, avcı kadın ve avcı erkekler vardır. Bunlar sanki şeydir böyle, duygularını kontrol etme becerisi olmayan kişilere şey yapar.
Hı hı.
Yani bu böyle onun hoşuna gidecek şeyleri verir, onu alır, istediği yöne çeker, ondan sonra manipüle eder. Yani bu tipler çok kolay tuzağa düşerler.
Hı.
Böyle sadakatsizlik tuzağına da düşerler. Onun için eşinin böyle durumlarda kararlı, tutarlı, devamlı olması lazım.
Hı.
Böyle nasihat, disiplin, yani evin kurallı ortam olması lazım.
Yalan söylememenin kural olarak evde var olması lazım.
Öyle bir durumda da evet.
Bu var değilse bunu nasıl yaşatırım bu evde kural olarak?
Hı
Buna kafa yorsun hanımefendi. Yalan söylememenin açık, şeffaf, dürüst ilişki.
hı.
Ya hele bu çağda şu anda daha önce yalancının mumu yatsıya kadar yanardı. Şimdi yalancı mumu internete kadar yanıyor. Çıkıyor her şey.
Evet hocam.
Kimi gizli bir şey yapamazsınız hiçbir şeyde.
Evet.
Yani onun için yani şimdi bile artık polisin işi kolaylaştı. Her taraf kamera. Hemen yalan söylüyor. Ben öldürmek istemedim diyor. Bir kamerada bakıyorsun ki tam kalbine şey yapmış, silahı dayamış.
Hı hı.
Yani onun için yani bunlar çıkıyor artık.
Evet.
Onun için yani yalan söylemenin en çok kolay yakalandığı bir çağdayız biz.
Evet.
Onun için insanlık daha çok bu dijital devrimden sonra insanlık çok daha dürüst olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Evlilik Okulu.
Peki hocam, tavsiyelerimizi toparlayacak olursak yalanları listeleyecek ve böyle yalan söylersen boşanırım gibi böyle büyük bir laf etmeyecek.
Hayır. Etmeyecek. Bunu yazıyorum diyecek.
Ha, somut bir yüzleştirme yapacak.
Yazıyor. Yüzleşti.
Bak bu şu yalanları sen bana söyledin.
O anda yüzleşecek. Şu an yazacak. Yalan değilse belki o yalan zannediyordur.
Hmm.
Konuşacak onu. Böyle böyle var.
Hmm.
Böyle bir olay var. Bu neden oldu? Nasıl oldu? Açıklar mısın diyecek. Eğer bilgi saklıyorsa eş, telefonu eve gelince şifresini değiştiriyorsa, bir şey yapıyorsa o gizli gündemi var demektir.
Hmm.
O evlilik güveni oluşmaz orada.
Hmm.
Yani evlilik şimdi öyle bir ortam ki evlilik insanın kendini güvende hissettiği ortamdır.
Anladım.
Güvenlik alanıdır insanın. Eve geldiği zaman eş ona yalan söylüyor. Burada A söylüyor, dışarıda B söylüyor. Böyle bir evlilik yürümüyor zaten. Yani evlilik yıkılmalarının en büyük sebebi, tartışmaların en büyük sebebi evliliğin, evin güven alanı olmaması. Güven hep böyle modernizmimize aşk, aşk, sevgi, sevgi diyor. Halbuki şu anda evlilikteki en önemli kavram şu anda güven kavramı. Ev güvenli alandır.
Hmm.
Yani sevgi korkuyu azaltıp güveni artırdığı için önemli. Tabii sevgi önemli ama sevgi seviyor ama çıkarını seviyor ondaki. Onun işte varlığını seviyor, fiziksel görünümü seviyor vesaire.
Hmm.
Belli bir şeye geldi mi bir çiçekle bahar olmaz diyor, rahat aldatabiliyor.
Hmm.
Halbuki onu olduğu gibi sevebiliyor mu? Ev sığınak gibi mi herkes için?
Hmm.
Çocuklar için, anne baba için. Akıllı kişiler evi güvenli alanı haline getirir. Güvenli alanın devam etmesi için açık, şeffaf, dürüst ilişki gerekir böyle durumlarda.
Hmm.
Yani bu da çeşitli zorluklar var. O zorlukları aşmanın da yolları da var. Yani insan önümüzdeki çıkan engeller şey gibidir. Bir saray düşünün, 100 tane kapısı olan saray.
99 kapısı kapalı olsa, bir kapısı açık olsa uğraş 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 girersin o kapıdan. Ama bir iki üç tane kapıyı deneyip olmuyor, buraya girilmiyor dersen yapamazsın.
Hı hı. Hı.
İnsan da böyledir. Yüz kapılı bir saray gibidir. Onun anladığı bir dil ve yol vardır. Bunu bulmak lazım. İlla ben dayatarak benim dediğim gibi olursa ego savaşları oluyor.
O dayatmada ısrarcı olmak da farklı bir sorun, evliliği yıpratma adına başka bir sorun doğurabiliyor hocam.
Tabii işte öyle bu çağda bebeğin bile egosu var ya, öyle bir çağdayız. Düşün, çocuk bebede, ilkokul çocuklarında bile egonun yüksek bir çağdayız.
Evet, kendilerinden büyük egoları var.
Ya öyle yani, bu çağ öyle bir çağ. Özgürlük adı altında, bireysellik adı altında egoizme kaydı.
Hı hı.
Egoizm de ilişkilerin ilişki yönetimi yapamıyor bu çağın insan onun için. Yalnızlık en büyük şu anda bu çağın Batı dünyasının, batılaşmış bu kültürün, popüler kültürün en büyük yan etkisi olarak ortaya çıktı insanlıkta. Yalnızlık ve mutsuzluk.
Evet hocam.
Zenginlik var ama yalnız ve mutsuz insanlar. Ya ne yapacaksın ki o zaman? Mesela ben hiç unutmam, bir defa böyle bir arabada gidiyorduk biz. İki tane araba yan yana. Birindeki öndeki araba kışındı böyle. Bursa'dan geliyor böyle. Üzerinde kayak takımları falan arabanın. Lüks bir araba. İki kişi oturuyor. Arkada bir tane çocuk var. Suratlar asık, huzursuz. Belli yani bir gerilimli bir ortamda arabanın içinde. Arkada arabada da bir station arabaydı.
Hı hı.
7-8 kişi vardı. Arkada da bir sürü çocuklar. Allah neşe. O da oradan oraya gidiyor. O da oradan oraya gidiyor. Biri lüks arabada gidiyor. Biri şey arabada gidiyor. Hani ucuz arabada gidiyor. Ama nasıl oraya giderken kim daha mutlu gidiyor? Mühim olan o. Ya mutlu gidemedikten sonra sen bütün dünya, İstanbul senin olsa neye yarar ki?
Çok doğru hocam.
Ya onun için bu çağda paradigmalar dönüşüyor çok hızlı. Yanlış paradigmalara kapitalist sistem son derece dünyasal yaptı ve insan da böyle durumlarda ölüm ve sonrasını düşünmüyor.
Hı hı.
Yalan söylediği zaman bunun bir kimse yakalamadıkça, mesela eski antik çağda Yunanlılarda yakalanmadıkça hırsızlık serbestmiş. Yakalanmadıkça yalan serbest. Yani böyle bir çağda şey olmaz ki. Yani onun için böyle bir çağda yaşayan bir insan dürüst olmak bir bedel ödemektir.
Hı hı.
Ama o dürüst olan kısa vadede şey yapar. Kaybediyor gibi olur ama orta uzun vadede kazanır. Onun için insan çıkarcı olmak mı karlıdır, erdemli olmak mı karlıdır sorusunu sorduğum zaman kapitalist ahlaktaki kişi çıkarcı olmak karlıdır diyor.
Evet.
Kısa vadede doğru, belki o an bir şey yapıyor ama orta uzun vadede oluşturduğu güven sermayesiyle erdemli olan daha karlıdır. Çünkü kalite sadece o anki kalite değil ki, ömür boyu kalitedir, toplam kalitedir. Ve onun için yalanın en çok böyle tehlike olduğu bir çağdayız. Hatta psikiyatrist olarak ben şunu görüyorum, psikiyatri kitaplarında yalanı çok fazla gündeme getirmiyorlar.
Sadece antisosyal kişilik var, onlar yalan söylüyor. Bir de mitomani vardır işte.
Hı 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 hı.
Yani yalan söyler, patolojik yalandır. Bir menfaati yoktur. Mesela hırsızlık yapar ya da yalan söyler.
Hı hı.
Bu gibi şeyde yakalarsın. Ya zengin iş, ona ihtiyacı yok. Basit bir şey almıştır oradan. Ondan sonra gelir bakar ki yaptığı birçok şeyler şey için. O anki sıkıntı geliyor, o an haz geliyor, o an yapıveriyor onu. Psikolojik bir ihtiyaçtan kaynaklı yapıyor onu.
Evet.
O tedavi gereken bir durumdur onlar.
Hocam tam bunu soracaktım. Yalan söylemenin patolojik bir tarafı var mı diye söyleyecektim. Bunu ayırt etmek için yalan söylerken bundan bir çıkarı var mı yok mu diye bakmak yeterli olur mu hocam? Yani.
Tabii burada işte bundan bir çıkarı var mı yok mu? O da şey, yani eğer bu zaten mitomanikse, patolojik yalansa bir defa olmaz o. Çok olur ve sadece evde de olmaz, dışarıda da olur.
Hmm. Ve anlam veremezsin.
Anlam veremezsiniz bunu yapıyor.
Neden yaptı şimdi sen bunu? Hı hı.
Öyle durumlarda uzman yardımı gerekir zaten.
Anladım.
Böyle bir şeyde şüpheleniyorsa.
Peki hocam bu mesela danışanlarımızdan da çok duyduğumuz bir şey. Çocuklarda özellikle okulda kalemi var ama arkadaşının kalemini de almış gelmiş eve. Bir gün onun silgisini almış. Halbuki silgisi var diyor anneler babalar. Bu böyle bir şeyin belirtisi midir yoksa çocuğun bu bir deneme öğrenme süreci mi hocam?
Tabii işte çocuk deneme öğrenme sürecini onun silgisi mesela daha güzel gelmiştir, hoşuna gelmiştir. Bir çocuksu bir kıskançlıkla yapmıştır onu. Eve geldiği zaman zekice olarak kabul edilirse bu hareket devam eder.
Hmm.
Ama zekice kabul edilmezse, git özür dile arkadaşından ver onu derse, o çocuğun içerisinde bir vicdani şey oluşur böyle.
Hmm.
Standart oluşur.
Hı hı.
Bu çağın insanı vicdani standart oluşturma ile ilgili çok isteksiz yetişiyor insanlık. Yani sadece çıkarcı standartlar var toplumda.
Hı hı. Evet.
Onun için yani çocuklardaki o durum, yani çocuklara da yalancı dememek lazım. Çocuklardaki yalancılık doğaldır.
Hı.
Yani o öğrenmek için, yani doğru olduğunu bilmediği için yalan zannediyor. Genellikle 5-6 yaştan itibaren şeyi öğreniyor çocuk. Yani yalan olan, yani doğru yanlış, iyi kötü ile ilgili temel şeyleri öğreniyor.
Hı hı. Hı hı. Hı
Yani o dönemlerde ona çocuklar böyle durumlarda saatlerce dürüstlük konferansı versen öğrenmez. Ama bir dürüstlük örneği görense öğrenir.
hı.
Evlilik Okulu.
Mesela babanın birisi çocuğuna az konuşmanın faziletlerine dair 3 saat konuşmuş. <laughs> Ya bu çocuk der ki baba sen kaç saattir konuşuyorsun, yani bu dediğini yapmıyorsun der, tesir etmez. Onun için evde en güzel, en tesirli yöntem roldür.
Evet.
Rol model olmaktır yani.
Evet.
Sosyal rolleri iyi doğru şekilde ifade edemiyor, yaşayabilmektir evde.
Hı hı.
Bu en güzeli o. O olmadı işte bu evlilik gibi bir durum bir şekilde yetişmiş geliyor bu kimse. Yani bu durumda ya ben onu nasıl bu konuda sorumluluk duygusu geliştiririm öğretecek bunu.
Hı hı.
Yani mesela genellikle böyle kişiler de narsist oluyorlar, bu çok yalan söyleyenler.
Hı hı.
Bencil ve çıkar odaklı oldukları için bir çıkarına ulaşmak için yalan söylemeyi, makyavelist var ya hani, amaca ulaşmak için her şey caizdir diyen bir yaklaşım da varsa böyle bir şey, bunu onaylamadığını bilirse sevdiği kişilerin, bir müddet sonra insan içerisinde o sorumluluk duygusu oluşuyor onunla ilgili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü insanın fıtratında vardır böyle, bütün insanlıkta vardır. Doğruluk sevilir.
Hı hı.
Sevilir bak. En doğru toplum mesela ben düşünüyorum, İskandinav ülkeleri, Almanya vesaire, bunlar o kadar doğruluğu güzel yaşıyorlar ki aile içerisinde, sosyal hayatta.
Hı hı.
Doktor arkadaş anlatıyor. Kardeşi bir gün Kanada'da bir üniversitede çalışıyor. Bir şeyde bir yalan söylemiş bir şeyde.
Hı hı.
Hemen işten atmışlar.
Evet.
Düşün yani, düşün böyle yani onu şey gibi görüyorlar, ihanet gibi, şey gibi görüyor. Böyle bir durumda insanlar ciddi bir şekilde, bizde de aslansın kaplansın diye çocuğa şey yapılıyor. Mesela çocuk bakkala gitti diyelim. Oradan şey görmeden, bakkal amca görmeden bir şey yürüttü. Eve geldi, babasına gösterdi. Babası boş ver ya, o kadarcık olur falan dedi ona. Bir şey yapmadı. O çocuk ona devam ettirir. Halbuki şöyle yapsa baba, yanına alıp çocuğu gitse, bak çocuğum herhalde sen bunları bilmiyorsun daha, öğrendiyse gitse, bakkal amca şekeri iadesi ya da parasını verse, bir de özür dilese, çocuktaki olacağı o sorumluluk duygusu. Bak utançtan daha önemlidir bu.
Hı hı.
Utanç değil bu. Çocuğu utançlı olmasın çocuğum, özgür yetişsin diye bunlara yapmıyoruz bir toplumda.
Evet.
Özgür yetişsin, utanç duygusu çocuğun gelişmesine engeldir diyen Freud'un bir şeyi var, görüşü var. O da yanlış anlaşılıyor. O şu anki bazı şeylere aşırı, yani kendini böyle depresyon hastalarında vardır o.
Hı hı.
Suçluluk, pişmanlık, utanç duyguları yüksek olduğu için hasta oluyorlar. Onlar için söylenmiş bir sözü genel kültür halinde söylüyorlar. Halbuki utanma duygusu insanın sosyal sınırları çizen bilgisi. Normlarda bir hukuki normlar var. Yasalarla belirlidir. Bir sosyal normlar var. Bunlar geleneklerle bellidir. Bir de ahlaki normlar var. Bu da vicdanla bellidir. Vicdan gelişen bir şeydir.
Hı hı.
Vicdan duygusu doğuştandır ama vicdani standartlar sonradan gelişiyor. İşte bunlar öğretilirse, yani zaten hep söylenir İbn Haldun'un bir sözü. Eğer iyi bir çocuk yetiştirirseniz ona miras bırakmaya lüzum yok ki, zaten yapar diyor. İyi bir çocuk yetiştirmediysen istediğiniz kadar miras bırakın zaten bir işe yaramaz diyor.
Evet.
Yani onun için bu en büyük miras da onun için çocuğa iyi ahlak. Bunu verebilmek.
Hı hı.
Bunu verdikten sonra hiç korkma.
Evet.
Yani.
Halbuki haya, utanmak ne kadar böyle güzel bir Müslümanda olması gereken.
Tabii. Ya ben bir hadis-i şerif okuyunca şaşırmıştım. Ahir zamanda sahabelere Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda diyor ki şeytan gençlere musallat olacaktır diyor hadis-i şerif ahir zamanda. Şeytan gençlere musallat olacaktır diyor. Nasıl anlarız ey Allah'ın Resulü deyince iki şeyden anlarsınız diyor. Biri utanma eksikliği, diğeri merhamet eksikliği diyor.
Hmm.
Bak, iki duygunun zayıflamasını anlarsınız diyor. Ben buradan hareketle o halde biz gençlere utanma duygusunu, yani sorumluluk duygusu aslında bu şu andaki daha iyi anlaşılır.
Hı hı.
Diğeri de merhamet duygusu, yani empati aslında.
Hı hı.
Bu sorumluluk duygusu, empatiyi uygun bir aile ortamı sağlayalım biz. Çocuk yetiştirelim. Emin ol birçok şeytanın böyle nefsimizi yanıltmasından kurtarmış oluruz ona.
Evet.
En güzel manevi cihazları kazandırmış oluruz.
Evet. Programın böyle en önemli tavsiyelerinden bir tanesi bu oldu hocam.
Evet.
Hocam dinleyicimize tavsiyelerinizi aktarmış olduk. Son olarak benim bu soruda dikkatimi çeken bir şey oldu hocam, konudan bağımsız olarak. Bu çok kişi böyle ikilemde kalan çok kişi de bunu hep sorar. Birilerinden bir onay ister. İşte tekrar yakalarsam ayrılmalı mıyım? Devam mı etmeliyim? Yani bu çok önemli. Kimse de diyemez. Evet bence ayrıl artık. Bu böyle olmaz. Ya da ayrılma, devam et.
Yok onu, o bir veballi iş. O kararı onlar verecek.
Evet. Evet.
Biz böyle durumlarda geldiği zaman ona farklı bakış açıları getiriyoruz. Seçenek sunuyoruz.
Hı hı.
Bunu şu şekilde yaparsan böyle olur. Böyle yaparsan böyle olur. Karar senin diyoruz.
Hı hı.
Yani onun kararını kendi taşıması lazım.
Evet.
Bazı böyle acemi terapistler şey yapıyorlar. Yani burada siz de içeride içindesiniz biliyorsunuz.
Evet.
Böyle durumlar bırak ya bu senin kocan, affedersin ben hiçbir sefer bir diş hekimine rastlamıştım öyle. Arkadaş diş hekimi eşi geldi. Eşi bir psikiyatriste gitmiş. Ben senin kocanı tanıyorum. O çok kıl adam, affedersin.
Allah Allah.
Ayrıl hayatını yaşa demiş. O da evlilik bütünlüğüne önem veren kim var diye araştırmış, beni buldu o zaman. Bir baktım ki ben kadın evliliği bitirmek istemiyor. Eşinin düzelmesini istiyor. Seviyor eşini. O durumda o çift terapisi yaptık ve daha sonra da kıskançlık varmış. Ofisinde çalışan, muayenehanesinde çalışan şeyinle ilgili. Onunla ilgili açık şeffaf ilişki kurup konuşabilir olduğu zaman illa ayrı, onu ayır diye tutturuyormuş. O da ya bu çok işime yarıyor, niye ayırayım diyormuş böyle. Oradan bir kriz yaşanıyor. Halbuki sebebini bulunca, sağlıklı ilişki kurabilince düzeldi.
Evet. Sebebini bulmak çok önemli hocam. Aslında burada da vaktimiz kalmadı ama çok kısa sormuş olayım. Yani burada konuda bir yalan var. Yalanın olduğu tarafa kötü diye bakıyoruz. Ama mesela burada ben şunu da merak ediyorum. Yani tabii nasıl yalan söylediğini de mesajda yazılmamış, bilmiyoruz ama bu adam neden yalan söylüyor?
Yani eşi çok mu baskılıyor? Ya da tolere edemiyor mu bazı şeyleri? Adam nasıl bir baskı hissediyor da mı yalan söylüyor?
Tabii. Ya işte böyle yalan söylerken genellikle yani mesela o yalanı hangi konularda söylüyor? İşte onu iyice analiz etmek.
Evet.
Hangi durumlarda söylüyor? Mesela mahcup, güçlü gözükmek için mi söylüyor? Kendini kanıtlamak için mi söylüyor? Yahut da bir savunma yalanı mı söylüyor?
Hı hı.
Mesela çocuklar çok söyler onu, savunma yalanı. Yahut da kişi bazı çıkarını elde etmek için mesela aldatma planı yapıyorsa amaçlı bir yalan mı?
Hı
Amaç var mı? Bunlara bakılır. Amaçsız yok ama böyle çocuksu yalanlar söylüyorsa, ki burada öyle gözüküyor.
hı.
Öyle durumlarda ona net tavır alıp böyle onaylamama durumu gerekiyor burada.
Evet.
Onaylamama duruşu gerekirse bu durumda bir müddet sonra o böyle sevdiklerini kaybetmeye göze alamaz. Narsistik bir yönü olduğu için narsizmin en güzel tedavisi ona karşı sonuç şudur.
Hı hı.
Değer verdiği şeyi kaybetme korkusu onlarda çok vardır. Değer verdiği çocuğu, ailesi ve o zaman işte bunu en son buna noktaya gelmesin burada. Ayrılacağım noktası. Değer verdiği şey o ama yapamıyor. O halde ona eğitecek, yapacak. Onu nasıl yani listeleyecek, yüzleştirecek, listeleyecek, yüzleştirecek, sabırla gidecek. Yani sabırla giderse er geç bir müddet sonra şeyini onun hem dünyasına hem ahiretine hizmet etmiş olur böylece.
Ki o listelediği zaman,
Çok kötülükten de kurtarır onu.
evet. O listelediği zaman da o aslında listeden çok mesaj görecektir. Yani bu yazmanın kıymetini çok bilmiyoruz ama yazdığı zaman bak şu konularda söylüyor.
Tabii tabii.
Kendisinin aslında bir elinde bir istatistik analiz olacak.
Ondan sonra hanımdan korkmaya başlar işte.
<laughs> Evet, doğru.
Korkmaya başlar. Hatta bir şey olmuş, onunla bitirelim isterseniz. Böyle birisi bir sosyal deney yapmış. Bir erkekleri toplamış. Karısından korkmayanlar burada kalsın, korkanlar buraya gitsin demiş. 50 kişinin 49'u korkuyorum diye gitmiş. Bir kişi kalmış orada. Yani ona da demişler sen nasıl başardın karından korkmamayı?
Helal olsun. <laughs>
Yok. Ne demiş biliyor musun? Karım kalabalığa karışma demişti de ondan demiş. <laughs>
Evet. Bu gülen yüzlerimizle programı o zaman bitirmiş olalım hocam.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz tavsiyeler için. Kıymetli dostlar, bugün bir dinleyicimizin yaşamış olduğu ailesindeki bir sorunu konuştuk ve bu sorunun etrafındaki benzer konuları da konuşmuş olduk. Nevzat Tarhan hocamın kıymetli cevaplarını aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programımıza görüşünceye dek hoşça kalın.